Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bilim ve Teknoloji Sohbetlerinde Kaan Bey ile birlikteyiz. Kaan Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Beni davet ettiğin için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Kaan Bey, davetimi kırmadığınız için. Konuklarımız için kendinizden bahsedebilir misiniz? Kendinize.
Tabii ben Kaan Mika, moleküler biyoloji ve genetik mezunuyum. İTÜ'den mezun oldum yaklaşık 2010, 2012 senesinde, epey olmuş. Sonrasında Boğaziçi Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım. Gene moleküler biyoloji ve genetik üzerine. Doktoramı ve doktora sonrası araştırmalarımı İsviçre'de yaptım. Şu an İsviçre'de hala bir bilim iletişimi projesini yürütmekteyim. Yani moleküler biyoloji ve genetik araştırmalarına bilim iletişimini eklemiş bulunmaktayım son birkaç senedir. Şu anda bu oturuma Türkiye'den katılıyorum.
Hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkürler.
Peki neden moleküler biyoloji ve genetik bölümü tercih ettiniz?
Benim okuduğum senelerde ÖSS deniyordu o zaman girdiğimiz sınava. O sınava girerken çok fazla bilinçli değildim aslında. Sadece mühendislik veya tıp okumak istediğimi biliyordum. Son seneye geldiğimde dershanemizdeki bir tane biyoloji hocası vardı. Test çözerken bile biyolojiyi bize sevdirmeyi başarmıştı aslında. Biyolojinin sadece ezber olmadığını, biraz mantık üzerine kurulduğunu söylemişti. Ve gelişen moleküler biyoloji teknolojileriyle beraber klasik biyoloji eğitimindense biraz daha böyle kimyayla birleştirmek istedim. Çünkü moleküler biyoloji ve genetik tam olarak kimya ile biyolojinin karışımı gibi bir şey aslında. Ve işin içine teknoloji de giriyor. İşte dev mikroskoplar, işte değişik moleküler e, teknikler devreye girdiği zaman normal bir biyoloğa göre yapabilecekleriniz çok daha fazla. Mesela eskiden biyologların kullandığı birkaç tane temel malzeme vardı. Yaptıkları deneyler gözlem üzerine dayalıydı genellikle. Davranış deneyleri yapıyorlardı. Ama artık laboratuvarda yaptığımız deneylerde hangi organizmayla çalışıyorsak o organizmanın içerisindeki hücrenin en ince detayına kadar anlamamız mümkün. Bu beni çok büyülemişti aslında o zamanlarda, yani DNA üzerine çalışabilecek olmak, genetik üzerine çalışabilecek olmak. Biyolojiyi de sevmeye başladığım zaman son sene kararımı değiştirdim. Yani tıp okumaktansa moleküler biyoloji ve genetik okuyup araştırmalara yönlenmeyi tercih ettim.
Evet. Peki Türkiye'de bu alanda okuyan veya bu alanda çalışmak isteyen gençler için neler tavsiye edersiniz?
Bu konuda çok soru alıyorum. Özellikle tercih dönemi yaklaştığı zamanlar bir tane videoda hazırlamıştım bununla alakalı. Orada genç arkadaşlar bayağı bir soru yönettiler. En fazla merak ettikleri şey aslında bu bölümden mezun olduklarında bir meslek edinip edinemeyecekleri. İnsanlarda genelde şey korkusu oluyor. Biyoloji ya da moleküler biyoloji gibi bir şey okuduktan sonra işte açıkta kalacaklar. Yani bir iş bulamayacaklar, senelerce işte atanmayı bekleyecekler ya da Türkiye'de akademide kalacaklar gibi bir görüş var. Aslında bu bazen çok yanlış olmuyor. Bunun sebebi de açılan üniversite sayısı ve bununla doğru orantılı moleküler biyoloji ve genetik bölümündeki öğrenci miktarının sayısının artmasıyla alakalı. Doğal olarak bir bölüm çok öğrenci vermeye başladığı zaman yavaş yavaş meslekte şeyler, sıkıntılar başlıyor. Yani iş bulmakta sıkıntılar başlayabiliyor. Özellikle yurt dışına yönelmezseniz, sadece Türkiye'de kalmak istiyorsanız o zaman bununla ilgili bazı problemler doğal olarak yaşayabilirsiniz aslında. Benim mezun olduğum senede böyle bir problem ortada yoktu. O yüzden tüm genç arkadaşlara böyle gönül rahatlığıyla tavsiye verebiliyordum. Yani moleküler biyoloji ve genetik okuyun, çünkü çok hızlı gelişen bir alan ve alan bu kadar hızlı geliştiği için o kadar fazla fırsat çıkıyor ki hangi bölümde hangi iş kolunda çalışacağınızı şu an bilemiyorsunuz ama 3 sene sonra farklı farklı iş kolları açılabiliyor. Hala da öyle aslında. Bunun tek tehlikesi gittiğiniz üniversitenin kalitesi. Gittiğiniz üniversite kaliteli bir üniversite ise, iyi profesörler varsa, iyi hocalar varsa o zaman güzel bir eğitim aldığınız zaman bir sürü alanda çalışmanız mümkün. E, Türkiye'deki arkadaşlara benim tavsiyem, eğer bu bölümü okuyacaklarsa, moleküler biyoloji ve genetik bölümünü tercih ediyorlarsa üniversite araştırmasını iyi yapmalarını tavsiye ediyorum. Ya çünkü bu felsefe bölümü veya işte güzel sanatlar bölümü gibi değil, şu açıdan değil, üniversitelerin maddi kaynaklarında olması gerekiyor. Yani siz bir üniversiteye giriyorsanız o üniversitede lisans döneminde bol bol deney yapmış olmanız lazım. Yani deney yapmadan mezun olmamanız lazım. Deney yapmak için de malzemeye ihtiyaç duyuluyor. Bu malzemelerin arasında böyle basit mikroskoplar olsa da daha gelişmiş mikroskopları da olması, yani teknolojiyle biraz paralel gidebilmek gerekiyor. Böyle bir 5-10 sene öncesinden takip etmemek gerekiyor.
Gerisinden daha doğrusu takip etmemek gerekiyor teknolojiyi. Ya bu bağlamda yaptığım tavsiye gerçekten gittiğiniz üniversiteyi iyi araştırın. Bölüm seçerken buna çok dikkat edin. Herhangi bir yerde çok iyi olmayan bir üniversitede moleküler biyoloji ve genetik okursanız ve ortalama bir şekilde mezun olursanız, yani bölüm birincisi vesaire değil de çok ortalarda mezun olursanız, evet, o zaman iş bulma konusunda bazı problemler yaşayabilirsiniz. O yüzden eğitiminiz olabildiğince iyi olsun. Zaten bunun size nasıl yurt dışında kapılar açacağını da önümüzdeki sorulardan bir tanesinde değineceğim.
Evet, peki Türkiye'deki araştırmacı olmak dışındaki iş imkanları var mıdır moleküler biyoloji ve genetik bölümünün?
Tabii ki var aslında. Şeyden hastanelerden başlayabilirim. Hastanelerde bir sürü alanda moleküler testleri yapan insanlar siz olabilirsiniz. Adli tıpta çalışabilirsiniz mesela. Bir cinayet olduğu zaman adli tıpın laboratuvarlarında çalışıp belli testler yapıp işte DNA testleriyle baba kimdir, işte kim öldürüldü, ortada bir sperm örneği var mı, varsa bu nasıl analiz edilir gibi biraz polisiye bir şeyler de yapmanız mümkün. Bunun dışında ilaç şirketlerinde çalışmanız genel olarak mümkün. E, ilaç şirketleri sadece kimya mezunlarını almıyor, moleküler biyoloji ve genetik mezunlarını da alıyor. Çünkü bir sürü ilaç piyasaya sürülmeden önce hücreler üzerinde, bazen hayvanlar üzerinde test ediliyor hala. Ve bu deneyleri yapabilecek insanlar aslında moleküler biyologlar. Çünkü hayvanları işte laboratuvarda tutmayı biliyorlar. E, işte hayvanlara mantıklı deneylerin nasıl yapılması gerektiğini biliyorlar. Yani hayvanları boş yere kullanmaktansa gerçekten her bir hayvanın hayatının önemi olduğunu farkındalar ve bilim uğruna bunun harcandığının da farkındalar. O yüzden deney tasarlamayı iyi bir şekilde biliyorlar. Aynı şekilde moleküler biyoloji ve genetik okuduğunuz zaman ilaç geliştirme kısmında da işin çalışabilirsiniz. E, işte aşı teknolojilerinde çalışabilirsiniz. Yani yarın öbür gün bir aşı üreten bir firma olduğu zaman o firmada yeni teknolojiler geliştirmek ya da yurt dışında zaten hali hazırda olan teknolojileri ülkemizde uygulamak adına da çalışmalar yapabilirsiniz. Yani çok kısa özetlemek gerekirse bence üniversite, hastane, işte adli tıp ve polis, diyelim ki polis kurumlarında çalışabilirsiniz. Aynı zamanda en büyük alanda ilaç şirketlerinde diyebilirim.
Evet. Peki ülkemizde bu bölümün veya bu alanın çalışmaları nasıl görüyorsunuz? Nasıl bir şey şekilleneceğini düşünüyorsunuz?
E, ülkemizde çok güzel çalışmalar da yapılıyor. Bazen TÜBİTAK gibi kurumlardan alınan paraların iyi kullanılmadığını, değerlendirilmediğini de görüyoruz. Ya bu gelişmesi gereken bir şey tabii. Bunu bence hepimiz farkındayız. Benim uzun uzun böyle anlatmama gerek yok tabii ki. Ama temel araştırmaya ülkemizde daha fazla destek verilmesi gerekiyor. Biraz şöyle bir ön yargı var ya da yanlış anlaşılma var. Yani bilim şöyle bir şey değil yani, hani bir şey üreteceksiniz ve onu önümüzdeki sene kullanmaya başlayacaksınız gibi bir şey değil. Bilim merak üzerine kurulu bir şey ve her şey önemli bilimde. Yani küçük bir bakteriden işte bir kuşun göç yoluna, işte farenin şekere karşı direncinden işte küçücük bir tane kanser hücresinin bölünmesine kadar bunların hepsini araştırmak gerekiyor ve araştırırken de bunu somut şeylere bağlamamak gerekiyor. Mesela şöyle dememek lazım: Bu araştırmayı yapıyoruz çünkü bunun sonucunda çıkan makale bize hemen işte kanseri nasıl tedavi edeceğimizi gösterecek ya da çevre sorunlarını nasıl çözeceğimizi gösterecek. Bu kadar kısa sürede sonuç alamıyoruz deneylerden ve bazen çok sürpriz sonuçlar da alabiliyoruz. Hiç beklemediğiniz konuda yaptığınız bir araştırma tamamen bölümün, yani moleküler biyolojinin kaderini değiştirecek yeni teknolojilerin gelişmesine de sebebiyet verebiliyor. Bu yüzden biraz daha temel bilimlere olan desteğin artması lazım. Yani sizin bir sinek de araştırmanız lazım laboratuvarda, bir solucan da, işte bir kuş da, sadece kanser ya da sadece hastalık değil. Türkiye'de en çok geliştirilmesi gereken şeylerden bir tanesinin bu olduğunu düşünüyorum. Yani direkt bize kısa sürede sonuç verecek şeylere yatırım yapmaktansa bunu daha uzun süreli düşünüp, bilimi anlayıp, merakı anlayıp, meraklı bilim insanlarına saygı duyup bütçenin buna göre şekillendirilmesi lazım diye düşünüyorum.
Evet, özellikle de bilimsel araştırma yapmak isteyen gençler de bu konuda merak ediyorlar. Peki bu gençler lisans seviyesi olabilir, yüksek lisans olabilir. Bilimsel araştırmaya nasıl katılabilirler? Bunlarla ilgili tavsiyeleriniz nelerdir?
Lisans seviyesinde ise bu ya üniversiteye göre çok değişiyor açıkçası. Ben İTÜ mezunuyum. Sonra yüksek lisansımı Boğaziçi Üniversitesi'nde yaptım. İkisi de çok iyi üniversite. Ama bu iki üniversite arasında bile laboratuvarda çalışmak için farklı koşullar vardı diyebilirim. Açıkçası Boğaziçi'nde lisans öğrencisiyken laboratuvarda çalışmak biraz daha kolay, biraz daha esnekti. Bu da aslında biraz profesörden profesöre değişse de gene de üniversitenin kültürüyle alakalı olan bir şeydi. İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeyken ben mesela daha lisans yıllarındayken laboratuvarlara girip çalışmak, biraz deneyim elde etmek istiyordum. Bunun şöyle bir dezavantajı olabilir laboratuvarda çalışan insanlara. Öncelikle birinin size göz kulak olması gerekiyor. Laboratuvarın belli kuralları var. Yani kafanıza göre her şeyi yapamıyorsunuz. Tabii ki çocuk değilsiniz ama oradaki çalışma koşullarını etkilememeniz, bozmamanız gerekiyor. İnsanların dikkatini dağıtmamanız gerekiyor. O yüzden mesela bir laboratuvarda 3-4 araştırmacı varsa onların yanında çalışan bir iki öğrencinin olması aslında gayet uygun bir şey. Mesela yaz dönemlerinde ya da derslerin olmadığı zamanlarda bu asistanlara yardım edebilirsiniz. Konuyla çok alakalı olmanıza da gerek yok. Bence önemli olan deney laboratuvarlarınıza giren asistanlarla birebir konuşmak, ilgili olduğunuzu göstermek ve deneyim elde etmek istediğinizi göstermek. Eğer kabul ederlerse onların laboratuvarında, onların gözetiminde birkaç ay çalışabilirsiniz. Siz güzel bir performans gösterirseniz, onlar da memnun kalırsa, onların işlerini kolaylaştırırsanız, yük olmazsanız biraz daha fazla size sorumluluk vereceklerdir. Tabii verdikleri sorumluluk kısıtlı olsa da gene de laboratuvarda çalışmak bizim bölüm için çok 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 önemli. Ve ne kadar erken başlarlarsa o kadar iyi. Yani bu yüzden benim tavsiyem öncelikle asistanlarla arayı iyi tutmak, onlara istekli olduğunuzu göstermek ve lisansta olabildiğince laboratuvarlara girip insanlar ne yapıyor, nasıl çalışıyor diye biraz anlamak, onlarla zaman geçirmek diye düşünüyorum.
Evet, özellikle de sizin bölümü okuyanlar daha çok yurt dışında master ve doktora yapmak istiyor. Tabii oradaki imkanlar biraz daha fazla olması da bu sebeple etkili. Peki siz yurt dışında master veya doktora yapmak isteyenler için tavsiyeleriniz nelerdir?
Hı hı. Master yapmak için e, yani tabii ki tavsiye verebilirim ama şöyle bir şey söyleyebilirim net olarak. Ailenizin ya durumunun olması gerekiyor sizin yurt dışında master yapmanız için. Çünkü yurt dışı master bursları o kadar kolay değil. Avrupa'daki öğrencilerin hepsiyle bir yarışa giriyorsunuz o bursları kazanmak için. Ya da ülkemizde olan bir bursu bulmanız gerekiyor yurt dışına çıkmak için. Yüksek lisans dendiği zaman bu imkanlar biraz daha kısıtlı. O yüzden yani bu röportajı dinleyen arkadaşlarım olursa moleküler biyoloji ve genetik bölümünden birçoğu yurt dışında master'a gidemeyecek diyebilirim. Ama ben şöyle bir yol izledim. Gençlere de onu tavsiye ediyorum. Ben yüksek lisansımı burada yaptım. Çok iyi bir üniversitede ve çok iyi bir profesörün yanında çalışarak yaptım. Ve doğal olarak bana güzel kapılar, güzel imkanlar açtı. Özellikle Çalıştığınız profesörün yurt dışı bağlantıları varsa, genç bir profesörse, kendi alanında yurt dışında tanınıyorsa bu çok önemli bir şey. Çünkü yurt dışında birçok konferans yapılıyor. Mesela Türkiye'ye birçok bilim insanı geliyor, konferanslar veriyor. Eğer sizin profesörünüzü tanıyan bilim insanları gelirse onlarla tanışma şansınız da oluyor. Birçok arkadaşım yurt dışından Türkiye'ye gelen, burada seminer veren profesörlerle tanıştıktan sonra staj imkanları ya da yüksek lisans doktora imkanları yarattı kendine. Bunu gördüm. Özellikle İstanbul Teknik Üniversitesi'nde ve Boğaziçi Üniversitesi'nde bu çok olan bir şey. Yani senede 5-6 tane konferansa gidiyoruz. Her konferansta yurt dışından hocalar geliyor. Bu hocalarla tanışma fırsatı, onlara soru sorma fırsatı ve bu konularda da bilgi alma fırsatınız oluyor. Yani bu profesörlerle bir dirsek temasınız olursa, yarın öbürsü gün onlara e-mail attığınız zaman kendinizi hatırlatabilirseniz, tanıtabilirseniz, onlara da bu soruları direkt sorabilirsiniz. Yani ben mesela sizin konunuzda çok ilgiliyim. Bu konuda yurt dışı deneyimi arıyorum, laboratuvar deneyimi arıyorum. Acaba böyle bir burs imkanı var mı? Çünkü bir sürü üniversitede aslında yüksek lisans ya da staj bursu imkanları oluyor. Ama Türkiye'de bunları ayıklayıp bulmak çok zor. Mesela benim arkadaşımın kardeşi vardı bir tane. Ona çok spesifik olarak İsviçre'de bizim üniversitenin yaptığı bir programın linkini yollamıştım. E, Lozan Üniversitesi her sene bir staj imkanı açıyor ve tüm dünyadaki öğrencilere davet ediyor. Burada yapmanız gereken profesörlere bir motivasyon mektubu yazmak, CV'nizi yollamak ve gerçekten şeyi göstermeniz gerekiyor. Neden orada çalışmak istiyorsunuz? Bu yaz stajı sizin için neden önemli gibi. Mesela arkadaşımın kardeşine yolladığımda çok da başarılı çocuk olduğu için bu başvuruyu yaptı ve kazandı. Lozan Üniversitesi'nde staj imkanı elde etti. Burada çalıştığı zaman bir sürü profesörle tanıştı. Sonrasında o tanıştığı profesörlerden de referans aldı. Bu çok önemli. Yani öncelikle Türkiye'deki bir profesörden referans almak önemli. Bu yurt dışına çıkışınızı kolaylaştırıyor. Bunun üzerine bir de yurt dışına çıktığınız zaman çalıştığınız laboratuvarda aldığınız referans da çok önemli. Çünkü yurt dışındaki profesörlerin Avrupa'da, Amerika'da tanınanlıkları çok daha fazla. Bu size daha da fazla kapı açacaktır. Yani moleküler biyoloji ve genetik bölümü de aslında sizin başarınızın yanı sıra referansla çalışan, referansla işleyen bir şey. Çünkü laboratuvarda çok uzun vakitler geçiriyorsunuz. Eğer etik değerleriniz iyi değilse, huzursuz bir insansınız, yani laboratuvarın huzurunu kaçırabilecek potansiyeliniz varsa sizi kesinlikle kabul etmezler. Ama çalışma disiplininiz iyiyse, ortama neşe ve güven veriyorsanız, insanlar da çalışmalarınızdan memnun kalırsa sizi gerçekten almak isteyecekler. Not ortalamanız o kadar önemli olmayacaktır bu sefer. Yani en önemli nokta burada güvenilir olmak. Uzun lafın kısası yurt dışına çıkmak isteyen arkadaşlara benim tavsiyem şu. Mümkünse konferanslara katılın. Türkiye'deki yabancı hocalarla tanışın. Yabancı hocalarla tanıştıktan sonra onlara e-mailler atın. Ve e-maillerde sadece yurt dışına çıkmak için istediğinizi değil de gerçekten o konuyla çalışmak istediğinizi, öğrenmek istediğinizi gösterin. Size inanırlarsa yardım etmeye çalışacaklar, imkan sunmaya çalışacaklardır diye düşünüyorum. Türkiye'de yurt dışı bağlantıları olan profesörlerle çalışmaya gayret gösterin diyebilirim. Bir de yüksek lisansınızı, mesela lisansınızda çok iyi bir üniversitede değilseniz kendinizi zorlayın, ortalamanızı yüksek tutun ve çok iyi bir üniversiteye geçmeye çalışın yüksek lisans için. Yani işte ODTÜ, Bilkent, Boğaziçi, İstanbul Teknik Üniversitesi gibi üniversiteler yurt dışında da gerçekten tanınıyor. Buradaki profesörler de tanınıyor. Eğer böyle bir yerde yüksek lisans yaparsanız sonra yurt dışına çıkışınız inanılmaz kolay olacak. Aynı zamanda doktora bulmak çok daha kolay. Çünkü doktoraların, ya öncelikle doktora bursu daha fazla var. Bir de doktora bursu kazandığınız zaman yurt dışında yaşamaya yetecek parayı da kazanıyorsunuz aslında. Ama master'da size verdikleri para da çok düşük olacağından dolayı ailenize yük olma ihtimaliniz var. Avrupa'da ya da Amerika'da böyle imkanlar bulursanız. O yüzden biraz maddi durumunuzla ve başarı durumunuzla alakalı. Çok başarılıysanız, çok iyi burslar kazanırsanız yüksek lisansla da gidebilirsiniz. Ama yüksek lisansla gidemediniz diye hiç gidemeyeceğiniz gibi bir olay yok. Gerçekten doktora da çok daha rahat gidebilirsiniz. En önemli tavsiye, son tavsiyem bu, uzun tuttum biraz. Bu da İngilizceni, İngilizcenizi çok iyi geliştirmeniz gerekiyor. Yani İngilizcenizin gerçekten lisans sonunda en azından böyle advanced seviyede, yani gelişmiş bir seviyede olması gerekiyor ki e, bir profesörle konuştuğunuz zaman profesör şeyi düşünmesin. E, işte bu gencin İngilizce problemi var, anlaşmada problemimiz olabilir, makale okumada ya da yazmada problemleri olabilir gibi düşünmemesi gerekiyor. O yüzden lisansın ilk gününden itibaren İngilizcenize ağırlık verin, İngilizce kitaplar okuyun. Dersleri de mümkünse İngilizce alın diyebilirim.
Evet, özellikle sosyal medyada gördüğümüz bu sivrisineklere ilgili çalışmalarınız var. Onlar popüler olmuş. Onlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ben sivrisineklerle yaklaşık son 2 senedir çalışıyorum. Daha önce meyve sinekleriyle çalışmıştım. Sivrisineklerine geçmemin sebebi ise meyve sineklerinde öğrendiğim işte koku sistemini ve detaylarını ve bununla alakalı deneyleri sivrisineklerde uygulamak. Yani sivrisineklerin nasıl koku aldığını daha iyi anlamaya çalışıyordum. Son bir senesinde de daha çok hafıza üzerine yönlendim. Sivrisineklerin de beyni var ve hafızası var. Bazı bilgileri işte 3 güne 4 güne kadar akıllarında tutabiliyorlar. Dışarıya baktıklarında ise bir şeyleri görüyorlar ama daha çok bir şeyleri kokluyorlar. Yani onların öğrenme yöntemleri koklamak aslında. O yüzden kokuyu kullanarak sivrisineklere bir şey öğretmek mümkün. Daha sonra da hafızalarını test etmek mümkün. Ben de laboratuvarda yaptığım çalışmalarda buna ağırlık veriyorum. Bizim kokumuzu öğrenebiliyorlar mı? Farklı insanların kokularını farklı derecelerde mi öğreniyorlar? Öncelikle buna bakıyorum. Daha sonra da mesela kendi kanımla beslediğim bir sivrisinek acaba benim kokumu öğrenebiliyor mu? Çünkü benim kanım sivrisinek için bir ödül. Yani Pavlov'un köpeğindeki gibi mesela her zil çaldığında ya da her asistan köpeğe doğru yaklaştığında mama vermek için köpeğin ağzından otomatik böyle bir salya akmaya başlar. Yani köpek bir şey duyduğu zaman bunun karşılığında ağzından salya akıtır. Çünkü yemek geleceğini bilir. Sivrisinek'te de buna benzer bir şey yapmaya çalışıyorum aslında. Burada da kendi kokumu verdikten sonra bakalım sivrisinek daha motive olacak mı beni bulmak için? Çünkü daha önce benim kokumu duydu ve benden kan aldı. Bakalım bunu bir sonraki sefer gene yapacak mı? Ve benim kokumu diğer insanların kokularıyla karşılaştırdığım zaman acaba bana karşı olan ilgisi daha da fazla artacak mı? Çünkü daha önce benim kokumla beraber ona bir ödül verdim. Merak ettiğim konu aslında biraz bu. Biraz da bu hafıza bir sonraki jenerasyona aktarılabiliyor mu? Çünkü bunun örneklerini aslında insanlarda da görüyoruz. Epigenetik faktörlerle bazı şeyler genetik olarak DNA'mızda gözükmese de bir sonraki jenerasyonda e, ortaya çıkan bazı fenotipler var. Yani mesela işte travma yaşamış insanların çocuklarında belli hastalıklar ortaya çıkabiliyor. Travmayla alakalı problemler ortaya çıkabiliyor. Yani bazı şeyler genetik değil de böyle epigenetik olarak aktarılıyor.
Bazı böcek türlerinde de buna benzer şeyler gösterildi. Mesela alkole olan yatkınlık vesaire gibi şeyler de aktarılabiliyor. Ben de sivrisineklerin hafızası aktarılabiliyor mu diye bakıyorum. Bu deneylerde de gene kendi kanımdan beslediğim sivrisinekleri jenerasyonlar boyunca büyütüyorum. Ve hiç benim kanımı emmeyen ama anneanneleri benim kanımı emmiş olan sivrisinekler bakalım beni bir şekilde hatırlayabiliyorlar mı? Bakalım ben onlara daha ilginç geliyor muyum? Gibi konuları araştırıyorum. Bu araştırmalar neden önemli derseniz, sivrisinekler ülkemizde çok büyük problem henüz yaratmıyor. Ama Afrika'da, Asya'da, işte Güney Amerika'da, Amerika'nın güney kısımlarında bir sürü yerde farklı hastalıklar yayabiliyor. İşte bu hastalıkların arasında Zika var. Bu hastalıkların arasında işte dang humması, sarı humma, malaria gibi yani sıtma gibi hastalıklar var. Ve bu hastalıklar gitgide dünyaya da yayılacak. Çünkü küresel ısınmayla beraber bu sivrisinekler artık sadece tropikal yerlerde yaşamıyor. Aynı zamanda ticaret ağlarının gelişmesiyle de tüm dünyaya hızlı bir şekilde yayılıyorlar. O yüzden sivrisinekleri anlamamız gerekiyor. Onların hafızasını anlamamız gerekiyor. Onların koku sisteminin nasıl çalıştığını anlamamız gerekiyor ki onlara karşı farklı stratejiler geliştirebilelim. Benim de çalışmalarım biraz bununla alakalıydı. Yani sivrisinekleri ne kadar zeki, hafızaları ne kadar iyi ve bu hafıza aktarılıyor mu? Eğer bu hafıza mesela aktarılıyorsa onlardan kurtulmak için yaptığımız stratejilerde farklı değişiklikler yapabiliriz. Hangi kokuları hatırladıklarını, hangi kokuları daha çekici bulduklarını biliyorsak da onları yakalamak için ya da onları bir bölgeden uzak tutmak için o kokuları kullanabiliriz gibi özetleyebilirim. <laughs>
Evet. Hocam bilginiz için teşekkür ederiz. Katıldığınız için tekrardan teşekkür ederim. Röportajımın sonuna geldik. Eklemek istedikleriniz var mı?
Çok teşekkürler beni davet ettiğiniz için. Türkiye'deki gençlerle her platformla elimden geldiğince beraber olmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince soruları da yanıtlamaya çalışıyorum. Bana en fazla gelen sorulardan bir tanesi yurt dışına nasıl çıkabiliriz sorusu oluyor. Bu soruyu anlamakla beraber biraz maalesef üzülüyorum. Çünkü insanlara sorabileceği çok daha farklı sorular var. Benim yardımcı olabileceğim farklı konular olduğunu düşünüyorum. Ama son yıllarda maalesef biraz böyle şey gibi gözüküyorum. Hani böyle bir vize danışmanıymış gibi. "Hocam, oturum izni nasıl alırım, yurt dışına nasıl çıkarım" gibi böyle sorular daha sık gelmeye başladı. E, anlıyorum neden böyle olduğunu. Fakat gençlere şunu tavsiye ediyorum.
Eğer başarılı olurlarsa yani Türkiye'de de başarılı olabilirler. Karamsar olmalarına gerek yok. Türkiye'de biraz çalıştıktan sonra yurt dışına gitmeleri daha kolay olacak. Kendilerini biraz ispatladıktan sonra yurt dışına gitmeleri daha kolay olacak. O yüzden yurt dışına hemen çıkmak için bu kadar acele etmemeleri gerektiğini düşünüyorum. İngilizcelerini çok iyi geliştirmeleri gerektiğini düşünüyorum ve hala Türkiye'de çalışan, buradaki üniversitelerde çok iyi araştırmalar yapan yüzlerce, binlerce bilim insanı olduğunda unutmasınlar. O insanlarla beraber biraz vakit geçirsinler ve değerlendirsinler. Onlar bilimi onlardan öğrensinler. Yani kısa yollu düşünmesinler. Hemen yurt dışına çıkayım, işte yurt dışında bir şeyler öğreneyim, hayatım boyunca orada kalayımdan ziyade biraz daha başarı odaklı gitmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü burada başarılı olurlarsa zaten yurt dışındaki bir üniversite onları ileride almak isteyecektir. Ama sadece yurt dışına çıkmak isterlerse de bu sefer başarıyı kaçırabilirler. Yani sadece yurt dışına çıkmış olabilirler. O yüzden bence burada bir denge var. Bu dengeyi biraz daha yakalamalarını tavsiye ediyorum.
Hocam cevaplarınız için teşekkür ederiz. Bu da aynı zamanda bu yayında hem moleküler biyoloji okuyan hem de diğer lisans bölümü okuyan arkadaşlarımızla güzel bilgiler içermekte. Tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek üzere hocam.
Ben de teşekkür ederim. Görüşmek üzere.